Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda şeftali soslu tart kek yapacağız. Pasta şeklinde. Böyle bir şeftali sosum var. Bir bardak kadar kavanozlara koymuştum ben. Yaz sonu yapmıştım bu şeftali soslarını. Hani yazın sonunda şeftaliler biraz böyle içleri kararmaya başlar ya, buzhane çıkmaya başlar. Bir aldığımız şeftali öyle çıkmıştı. Ben de onlar telef olmasınlar diye soyup hemen blenderdan geçirip kaynatmıştım. Ve kavanozlamıştım. Çok güzel marmelat oldu. Bu da sert şeftalilerden şeftali dilimleri. Bunların tarifleri kanalımda var. Bunların üstü için kullanacağız. Ama kekinde 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağından biraz az zeytinyağı. Ben zeytinyağı kullanıyorum. 1 paket vanilya ve 2 paket kabartma tozuyla. Burada 3 bardak unum var. Kıvamına göre ayarlayacağım. Glutensiz yapacağım ben. Siz dilerseniz normal unla da yapabilirsiniz. Böyle bir pasta yapacağız. Tart pasta gibi. Buyurun yapılışına başlayalım. 3 bardak un tam geldi. Yağlanmış tepsiye ekliyorum hamurumu. Önceden ısıttığım 160 derece fırında fırınlayacağım. Biz de bu ara sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz dediğim gibi yazdan kalan şeftali marmelatım. Yazdan kalan değil, yazdan yaptığım. O şeftali marmelatına bir kaşık nişastayla pişirip sos yapacağız üzerine. Siz dilediğiniz marmelatla veya meyve püresiyle, şu an mevsimi çilekle, erikle yapabilirsiniz. Kekimiz fırında pişerken ben bunu dediğim gibi yaz sonunda buzhane şeftalisi olarak çıktığı için bir miktarda su alayım. Kullanmadık tabii ki, yenmiyor öyle olunca. Ben de hemen kabuklarını soydum. Kaynattım. Blender'dan geçirdim ve böyle marmelatlar yaptım. Bir yemek kaşığı dolusu tepeli nişasta ekleyeceğim. Çok az çalkalamak için su koydum. Gördüğünüz ya bir çay, yarım çay bardağı kadar. Şimdi bunu pişirelim. Şeker eklemiyorum çünkü marmelatın şekeri iyi gelir diye düşünüyorum.
Bu yöntemle şeftaliler hiç erimemiş. Gayet sert bir şekilde. Sadece dilimleyip soymadım, kabuğu üzerine duruyor. Dilimleyip üzerine bir yemek kaşığı tepeli şeker koyup kaynar su eklemiştim. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve farklı tarif arayışında olan arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.